iki binde başladım rap'e. Yıl iki bin yetmiş yedi rap'i bırakıyorum artık. Mekanın diçer Gökhan semti. Kısaca boş boş gezip de anneler peşinde koşturan biri değilim.
Okey.
Benim sülale sülale bakmıyorum amına koyayım. Bana sıkmak isteyenler mekanın sık meydanı. Adresi de söyleyeyim. Kurbağa Mahallesi yetmiş yedinci sokak no evde yokuz. Başka karılar gibi diyemem hele yarrağı bir ayında sik çekim gerek yok.
Tamam da.
Kökten sik çekmek için böyle bir ağaç lazım. Bir de böyle kral lazım ki onları birbirine sıkıştırayım. yetmiş yedinci keredir bunu söylüyorum. İkinci konuya gelince artı ben moruk. Ben sıkıntı yok.
Yegen sıkıntı var ya, niye sıkıntı yok? Sıkıntı çok.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J. Beni dinleyen ve destek çıkan arkadaşlarım da anasını sikeyim.
Dinleyicilere laf söylemedim. Çok özür dilerim.